Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Evet, gördüğünüz gibi rakibin pikleri bu şekilde. Biz de bu şekilde pik attık. Orman koridorunda Helcurt oynayacağız. Bakalım, umarım güzel bir maç geçiririz. A D C'mizde Hanabi var. Support olarak Chou destek oynamayı tercih etti arkadaş. X P koridorumuzda da Gatot var. Valla pik ekranında söyledim. Orman tarafına doğru rotasyon atacağım diye. İnşallah ne oluyor orada? Direkt Popol'u düşürmeye çalışıyorlar. Bakalım nasıl olacak ama mavimizi alalım. Güzel. Agresif oynamaz daha kolay kolay. Fiskeyi de atmış. Çok güzel. Infomuz da var. Hemen buradan ormanlarımızı dönerekten bir dakika şu şeyi bir alalım. Seri... Ya arkadaş ben şu şeyi nasıl kaçırabiliyorum sürekli ya. Neyse. Evet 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 evet. Bakalım valla oyunu early'de bitirdim bitirdim. Bitiremedim. Muhtemelen çok sıkıntı yaşayacağız. Çünkü S S'leri var. Aynı seviyeye geldiğimizde problem yaşatır bize. Yani kolay kolay teklemem. First blood çok güzel. Çok güzelsin be. Çok iyi midi düşürmesi iyi oldu. Abi eğer e, dolaşım midle oynayıp güzel bir şekilde midi aktif kullanabilirlerse muhtemelen bayağı öne geçer ve oyunu domine ederiz de. Şimdi kaplumbağa burada. Biz buradan Javid'i kesersek direkt hemen seri kaplumbağaya girer. Hallederiz. Bak üst koridordaki arkadaş dikkat et. Bozulma tırpanını alalım. Sonrasında bir deniz batı. Bak dalarım ona. Oynayabilirsin. Oynayabilirsin. Keseriz onu. Gel. Kes bunu, kes kes kes. Çok güzel. Çarpı atmak zorundaydım. Kaçamasın slow yesin diye de. Şimdi çarpımız yok. Tospa'yı da almamız lazım. Saber yukarıda. Gel buraya Gatot. Gel abi seri keselim şunu. Gel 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 gel. Ama gelmen lazım. Buz pençem yok arkadaşım. Gel gel. Aha, ulan az kaldı Saber geliyor daha. İyi güzel. Tospağımızı aldık. Hemencecik. Şimdi A D C koridoruna yavaştan gidebiliriz derken S T'si kesti abi, çok güzel. Öldü devamında. Şu onu kesti mi? Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Ya illa benimle gelecekler diye bir şey yok. Bir koridor birlikte dolaşımla birlikte düşürebiliyorsalar problem yok. Ama düşseydiler o zaman sorun olurdu derken onu kesebilir miyiz? Hı hı, kaçmam lazım ben oradan. Hiç uğraşma bununla. Kanka geç gelmekle ilgisi yok. Bak sen A D C'sin. Sen geride duracaksın. Sana tankın görüş verecek. Sen ona göre hamle yapacaksın. Açılacaksın veya geride kalacaksın. Ya sen zaten ne oluyor orada? Gidelim bakalım. Bize bir şey çıkar mı oradan? Eudora öldü. Gel şu. Keseriz bunu. Slowladım.
Çok güzel. Oynayın, oynayın, oynayın. Aldık burayı, aldık. Çok güzel. Çok güzel. Tamam, o kaçacak. Ona yapacak bir şey yok. Ormanlara dönelim. Çık buradan. Güzel. Eudora'mız da güzel oynuyor. Şu da güzel oynuyor. Bakalım. Umarım oyun başı direkt bu üstünlüğümüzü koruyarak bitirebiliriz. Derken üstte Hanabi ile Papalı yine fightlayacak galiba. Biz yine aşağıdayız ya. Rotasyon hep bu tarafa doğru kalıyor. Oynarız oraya Cav. Oynarız o şeyi. Tukatot. Tırpan da bitti, güzel. Oyna kanka oraya. Oyna. Oyna, hasarım var. Çok güzel. Ulan kill kap bende kalsın be. Arkadaş. Aha. Saber mavisinde. Kanka. Kaplumbağamız var da şurayı iteceğim. Mavi aldıktan yok, geliyorum. Geliyorum gelmesine de. O Saber'ı bana getirttirme. Başka bir sıkıntı yaşamayız. Ver bana hediyenizi. Aldım onu bu arada, güzel. Bizimkiler Saber'ı zorluyorlar. Ben şu midi tekrar iteceğim. Eudora sürekli gank atıyor. Çok iyisin be Eudora. Oynayın abi. Oynayın oynayın. Oynayın, şansı yok. Devam. Devam. Güzel. Kill bizde kalmadı, olsun. Çok iyi. Çok iyi. Çok güzel. Dörde bir takas mı oldu? Yok, bizden kimse ölmemiş. Çok güzel. Burada beklesek birini düşürebilir miyiz acaba? Yok, Saber olmaz. Ne olur ne olmaz abi. A D C sen de geri çık. Infoyu da aldın zaten derken. Helal olsun lan sana Eudora. Tam bir çalı kuşu ya. Mis gibi. Yok. Buraya dalsam bir problem yaşayabilirim. Aha. Kes bunu, kes bunu. Çok güzel. Çok güzel. Allah iyi asist yapıyoruz ama <laughs> yapacak da bir şey yok yani, mecbur. Alma imkanım olsa alacağım da kesiyoruz işte. Ölmesi de yeterlidir. Şimdi beyler biz kill alıyoruz, iyi hoş da bizim kule açmamız lazım. Bizim kule açmamız lazım. Yoksa bu killerin hiçbir anlamı yok yani. Saber Red'in de. Biz buradan oyun yapar mıyız oraya? Yok. Yemeyecek. Katot girdin de kanka. Şöyle bir tane çıkardım. Allah devamına yapacak hiçbir şeyim yok. Bir dakika bir dakika. Oyna oyna oyna, kestirtmem, oyna, çok güzel. Çok güzel, ver bunu bana. Buradan bir ekmek çıkar mı bize? Yok. İtelim abi burayı. Kuleyi açabilir miyiz acaba?
Yok, açamayacağız. Peki. O dönelim ormanlarına rakibin de çıktığında hiçbir şey kalmasın bu arkadaşa ki. Oyuna gir. Aa, bu burada. Tamam, bu kuleyi açtırmayacak bize. Biz altına alacağız. Altından red'e döneceğiz. Oradan aşağıya toplayarak yukarı doğru gideceğiz. Bizimkiler tosba alıyor. Alabilirler diye düşünüyorum muhtemelen. Sen bana şuradan şey ver bakayım. Nerede bu? Canavar avcı var. O Saber buraya gelmiş. Bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Kuleye girerse keserim. Kuleyi almaya çalışırsa keseriz muhtemelen. Gel abi Gatot sen de. Tazı zannetmiyorum. Split atıp kaçıyor galiba. Tamam, sıkıntı yok. Gelmedi. Halen daha çıkmıyor. Demek ki burada değil. Gidelim abi buradan. Gerek yok burada boş boş durmaya. O üste gitmiş eleman. Ama maviye gideceğim. Maviden bir şeyler yapmamız lazım ya. Lord bekleyeceğim de. Lord bekleyene kadar bunları da iyice düşürmek lazım oyundan. Ne oluyor orada? Yetişebilir miyim arkadaşlar? Yetişebilir miyim? Yok. Kule altında zaten. Gerek yok orayı zorlamaya. <clears throat> Valla sürekli orman dönüyorum. Olabildiğince sürekli üstlerimi şey yapmam lazım. Kurmam lazım. Üstünlüğümüzü korumamız lazım. Ne oluyor lan? Yok, buraya gelmez o. Aynen. Görüş aldılar. Ulan bir yaklaşsan var ya. Hay senin mayınlarına şimdi terörist misin be biraz? Giriyorum abi ona. Gerçi kestiniz bile. Arkadaş hiçbir şey kalmıyor ya. Aha. Sattı bu, sattı bu, aldım onu. Bitti bitti bitti. Öldün öldün öldün, çık. Çok güzel. Aldık kuleyi de. Mis gibi abi, çok iyi. Şimdi arkadaşlar satmadan güzel bir şekilde, yok onu kesemem. Satmadan güzel bir şekilde inhibitörlere kadar açmamız lazım. Ondan sonra Lord'la bitirmemiz lazım. Yapacağımız en mantıklı şey bu şu anda. Başka türlü sıkıntı. Fightlamayın bence. Hiç oralarda fightlam. Geleyim gelmesine de. Çok güzel kestik bunu. Bundaki güzel. Güzel. Çok güzel. Hepsi gitti. Mis gibi. Hemen itin abi koridorları. Kral senin skill'in dönmesini mi bekleyeceğiz? Adamlar bize vuruyor yani. Sallıyorsun da. Yani öyle bir Öyle bir durumda sana kill salmayla uğraşamayız. Zaten var ya bu üçüncü maçım Helcurt'la. Oynuyorum, oynuyorum, oynuyorum. Oyun başı kesiyorum. Öne geçiyorum. Genellikle hep sıfıra karşı oynuyorum yani. İşte beş sıfır, sekiz sıfır, altı sıfır. O civarlarda skorlar alıyor. Lord'u alabilir miyiz? Gelin gelin gelin. Keseriz Lord'u. Hızlı bir şekilde. Gelemezler ya. Hı. Şimdi sürekli sıfıra karşı güzel üstünlük gösteriyoruz ama oynadığım bütün maçlarda öne geçtikten sonra late'e gidiyor maç, ondan sonra bizim A D C bir şey yapamamaya başlıyor. Maçı kaybediyorum. İki maçı bu şekilde kaybettim. İnşallah Hanabi late'de bir şeyler yaparsın kral. Oyun başı ben işimi yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şu ne yapıyorsun orada? Aa, aşağılayıcı hareketler. <laughs> Güzel. Lord'u bekleyin arkadaşlar da. Lord'la birlikte şey yaparız. Açarız inhibitörleri. Ama bak. Arkadaşım boş boş fightlamayın. Gerek yok ya. Ya Lord almışız. Bırakın gelsin Lord. Onu keser miyiz? Dal hemen. Oh adam tekledi bile onu. Vallahi drone'umuz güzel kasmış. Aç, aç aç. Yapma bunu be. Yapma bunu be. Ya inhibitör açalım dedik, adam arkadan gelmiş. Sağdaki yer açılır mı acaba? Lord açabilir mi? Hmm. Saber orada. Tamam güzel. Güzel. Yıkıldı orası. Çok iyi. Çok iyi de bitirecek kimse yok ki. Hanabi de ölmüş. Herkes ölmüş. Ay ay maç hiç güzel yerlere gitmiyor şu anda. Acayip bir koku almaya başladım. Bu koku Los kokusu. <laughs> Gidecek gibi gözüküyor maç. Hanabi'nin çünkü hareketleri hiç hiç mantıklı değil. Adam değişik değişik yerlerde duruyor. Agresif yapıyor. Saçma sapan oynayış şekli var. Neyse al bakalım sen de. Arkadaşlar ama kimse yok orada. Niye fightlıyorsunuz ya? Bak başladık şimdi. Siftahı ben açtım, ben öldüm. Ondan sonra hepimiz aferin sen de gittin. Çok güzel. Çok güzel. Ben kimseyi kesebilir miyim acaba?
Kardeş bu ne? Ya bari kesseydim onu keşke ya. Estes'e bak nasıl şey yeniyor. Bizim ana bir de vuramıyor ki. Kral biz nasıl öndeyiz? Ben anlamıyorum. Seni öne geçirmediler mi? Sen nasıl... Ya çekeceğin itemlere ya. Kanka çeksene şu saldırı hızlı itemleri. Mis gibi tararsın. Kritik build Hanabi'de bilmiyorum. Çok iş yaptığını zannetmiyorum ama. Bence diğer türlü bozulma tırpan, işte ne bileyim canavar avcısı falan daha çok iş yapar bunlara. Atlantis zaten sana direkt lazım. Umarım anlayabilirsin ne demek istediğimi. Geriden geriden oynaması lazım arkadaşım. Bir dakika ben ne çıkıyorum? Ver bakayım bana şuradan. Nerede bu? Sırtlanma. Hah. Toplu değil kanka. Zaten millet fightlıyor bir şekilde. Senin hasarın yok. Saçma bir şekilde hasar vuramıyorsun. Gelin abi lord alalım. Güzel Eudora kesmiş Saber'ı. Gel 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 gel. Bitti bitti bitti, aldık bunu. Çok güzel. Bakın Lord'u aldık. Boş boş satmanın hiçbir anlamı yok. Lütfen. Çalılarda bekleyin abi. Gelirse biri tekleyin. Yoksa hiç gerek yok boşu boşuna zorlamaya. Lord gelsin alalım bitsin. Helal lan sana. <laughs> Eudora mısın be? Vallahi eleman çok güzel çarpıyor. Güzel güzel de bak bak boş hareketler. Kanka çok boş hareket yapıyorsun şu an. Lord gelmemiş ama bak. Mecbur dalıyoruz. Al. Şimdi girmesem sattı olacak. Bir de kendisi de çıkmış oradan. Allah'ım ya Rabbim ya. Al işte. Bekle sen Lord'u. Ne diye hamle yapıyorsun zorla? Kaybettiniz o fight'ı. Şansınız yok. Aga şunu bekleyeydiniz. Minyonlar da gelmişti. Mis gibi alırdık ya. Ana be o itemler gözünü seveyim. Değiştir diyeceğim de neyi değiştirsin bu saatten sonra? Acayip bir çarsın kral. Acayip bir çarsın. Hayır az itemi de yok ha. Anlamadığım şey hasar vuramıyor ya. Ya bu joystick niye takılıp takılıp duruyor? Başlayacağım ha. Tükürdüğümün telefonuna bak. Evet bakalım. Aslında ben de mi Atlantis çıksam ya? Estes mestes. Çok fazla şey yapıyor. Can fulluyor. Artık, artık şu an bir şey değil mi yani? Şu an tekleyemeyiz. Bunlar buraya... Yok artık. <laughs> Adamlar artık korkmuyor ki. Niye korksunlar? Adamlar artık eşit seviyede neredeyse. Çok da fark kalmadı. Belki de aynıyızdır yani. Estes de mis gibi tank kasmış. Oh cana bak.
İşe yarayın diyorsun kral da bu saatten sonra ben bilmiyorum yani. Ben hasarım çok fazla yok. Burada tekleyebileceğim kişiler sınırlı. Baksana Javit'te tank var neredeyse. Şuraya bak. Hana bir gıdıklıyor ya. Ha, oradaki fight da gitti. Çok güzel. Ana biz senin çıkacağın itemlere tüküreyim emi. Çıksan diğer build'i var ya, daha çok iş yapardım bence. Arkadaşlar bunlar Lord'u alırsalar bizi yamulturlar, ben söyleyeyim. Kanka aşağıya yok ya, mümkün değil, oynayamayız. Babam nerede? Oho gitmiş bile. Yok abi yok, kesemeyiz. Bu saatten sonra çok zor. Adamlar artık toplu oynuyor bir. İkincisi Estesleri var. Lord mu alıyorlar? Abi bizim mümkün değil. Biz biz şu anda toplu olarak fightlasak onlar daha üstün bizden. Alırlar yani. Hani yüzde bir ihtimalle bir şansımız var. Ama yüzde bir ihtimal... Lan. Bir dakika. Yüzde bir ihtimal. Yüzde bir ihtimal. Ne olur kimse gelmesin geri. Ne olur kimse geri gelmiş olmasın. Ne olur. Herkes ölmüş. Hadi. İşte bu be. İşte bu be. Yüzde bir ihtimal be. <laughs> Çok iyi. <laughs> Ay. Çok mutlu oldum vallahi. Mümkün değil alamazdık. Hem herkes ölmüş. Lord alacaklar bireysel olarak da. Hani takım fight'ı yapalım diye düşünsek mümkün değil. Bunlara karşı kazanamazdık. Bu şekilde bitmesi de iyi oldu. Bakalım ne kadar hasar vurmuşuz. yüzde on üç. Yani evet arkadaşlar, video bu şekilde. Eğer hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.